Herkese selamlar. Bu hafta sonu Hatay Arsuz'a gitmeye karar verdim. Daha önceden Hatay'da çalıştığım için orada birçok arkadaşım var. Sürekli davet ediyorlardı ve en sonunda fırsat bulup, daha doğrusu fırsat yaratıp gitmeye karar verdim. Sabah Hatay usulü kahvaltıyla başladık. Gerçekten çok özlemişim. Ekmeğini, peynirini, zeytinini, zeytinyağını o kadar güzel özlemişim ki. Çok iyi geldi. Daha sonra bir doğa gezisine çıktık. Şu manzaralara bir bakar mısınız? Yeşil, mavi, ton ton. Daha sonra bir yere geldik ve orada denize girmeye karar verdik. Böyle taşlıklı, kayalıklıydı fakat su o kadar berraktı ki size anlatamam. Zaten şu an bence görüyorsunuz, berraklığını hissedebiliyorsunuz. Yüzümdeki mutluluğu da denize girmekten dolayı olduğunu anlamışsınızdır. Daha sonra köy içi denen yere geçtik ve orada Arsuz çayı vardı. Arsuz çayını da gerçekten çok beğendim. Daha önceden gördüm mü bilmiyorum, hatırlamıyorum. Zihnim acaba bana unutturdu mu? Ama bu kadar güzel olan bir çayı görmüş olsam herhalde unutmazdım. Neyse, köy içinde bir kafede oturduk ve kahvemizi yudumladık, sohbetimizi ettik. Buradan arabalar geçmesi aslında daha güzel olurmuş. Neyse, gittiğimiz mekanın ismi de bu. Çok tatlıydı. Bu şekilde akşam üzerine doğru oturduk. Şu gökyüzündeki pembelik, ağaçların yeşilliği, suyun böyle turkuaz, mavimsi, yeşilimsi olması. Biraz da kendimi görün bakalım. Daha sonra akşam oldu ve Hatay'ın özlediğim mezeleri. Onları da tatmadan ayrılmak istemedim. Baba ganoush, humus, bakla, daha niceleri ismini unuttum. Ve Jessica da burada tatlışım. Akşam serin olduğu için üzerime tabii ki kalın bir şey götürmüştüm. Çayları da çok güzeldi. Malum Urfa'da kaçak çay var ve ben içemiyorum. Daha sonra süvari kahvemizi de ertesi gün manzaramıza karşı içtik. Tabii ki Hatay usulü dürüm yemeden olur mu? Olmaz. Ve de ve de ve de haytalıyı da yemeden asla dönmem dedim ve kısmet oldu, yedim. Affan kahvesi eskiden Antakya merkezdeydi. Artık onu Arsuz'a taşımışlar. Hafta sonumu bu şekilde kısa bir özet geçmek istedim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.